Selamünaleyküm arkadaşlar.
Son kayıtlar.
Bu üçüncü kayıt. Bir sonra hayvan.
Dört dört. Sessiz olalım. U F O'yu bulalım.
Sekiz ikinci, ikinci son kayıt. Oğlum parlayıp parlayıp sönüyor. Dur bir dakika, kızılötesi çok yaklaştım.
Ben göremedim.
Oğlum.
Aa, orada.
Ha.
Bak dümen orada.
Şaka yaptım. Oğlum.
Parlayıp parlayıp duruyor. Aa bak. Kamera orada bir şey gösterdi.
Şimdi. Oğlum kam kamera mistik mistik yerlere gidiyor. Oğlum. Var ya, bunu NASA'ya bildirirsek çok iyi olur be. Türkiye civarlarında bol bol U F O var. O U F O'yu düşürsek?
U F O'yu düşse ne oldu?
U F O düşse oğlum be. Oğlum, oğlum gitti mi lan?
Aa dur, bahçede, bahçede az önce parlayan ışık gördüm.
Siktir lan.
Doğru. Şu hep bunu.
Oğlum. Parıl parıl sönüyor.
Evet. O. Kamerada.
Abi bu sefer üç dakika üç dakikayı geç, geçmeden yapıyorum. İkinci son kayıt abi.
Dört
Son kayıttan vazgeçtik. Son kayıt, son kayıt.
Orada şeyimde.
Abi elim çok pis kaşınıyor. No, kızıl ötesi. Kızıl ötesi mi? Norm, normal. Oha ulan. Oğlum üç dakika.
Şu yukarı çıktı biraz.
Her video iki dakika olsun ya.
Yukarı çıktı. Cidden. Altıma bir şey çıktı.
Harbiden yukarı çıktı. Lan ikinci U F O ya.
İkinci U F O mu?
Oğlum bayağı bayağı hızlı yükseliyor he.
Ha bak yukarı çıktı. Şurada parlıyor. Parlıyor.
Vallahi iki dakika iki dakika iki dakika olmuş hem ben daha sürdürmek istiyorum.
Gittikçe. Gittikçe. Evet ya. Ee, en yukarı çıkana kadar bekleyelim.
Oğlum o zaman tam
Kamera orada bir şey gösteriyor. U F O. U F O'yu gösteriyor.
adam kameraya. Kral ya.
Aa bak gösteriyor U F O.
Beş.
U F O'yu gösteriyor.
Altı. Altı diyor lan bayağı. Ve video bitti.